İyi misin?
Evet, ben şey... Şunu çöpe atar mısın?
Bu çiçeği mi?
Evet, at onu çöpe.
Peki.
Nana, vazgeçtim. Ver ben sonra atarım.
O çiçeğin sahibi...
Yoksa tanıyor musun?
Şey... Ben bir şey söyleyemem. Yani bilmiyorum. İyi geceler.
Ne tuhaf kız. <laughs> Çok yakışmış gerçekten.
Yolda gelirken herkes bana baktı. Rezil oldum vallahi.
<laughs> Ne yapalım oğlum? Cimbom yenilir diye iddia etmeyecektin o zaman.
Ya git Allah aşkına ya. Son beş dakikada beş gol atılır mı be? Dünya futbol tarihinde böyle bir şey yok.
Ee, böylece tarih adımızı altın harflerle yazdırdık. Ne haber?
Kapat konuyu. Koyu bir Fenerli olarak moralim bozuluyor.
Demek Merve de bilmiyor ha?
Neyi? Ha, şu balodaki kızı mı? Yok bilmiyor. Sen de iyi taktın o kıza ha.
Ben mi? Yok canım, unuttum bile. Öylesine soruyorum.
Hı.
Böylesine bir aşk ancak masallarda olur. Ne yapalım? Güle güle masalların prensesi.
Ya
Ay yine tuttu simetri hastalığı.
Ya Merve nasıl bulamazsınız şu kızı? Ay deli olmak işten değil.
Ay ne yapabilirim? Volkan da bilmiyor.
Ama gözüm Hakan'ın üzerinde nasıl olsa. Bir açığı olursa.
Ha? Boş versene balodaki kızı. Hakan çoktan unutmuştur kızı.
Ay öyle mi dersin?
Tabii. Hem başka bir şey olsa Volkan bana söylerdi. Onlar da tanımıyorlarmış. Ay aslında bence kızı kimse tanımıyor.
Üf, gökten zembille düşmedi ya bu kız.